bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle açma yapacağız. Malzemelerimiz iki tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, yaklaşık iki çay kaşığı toz şeker, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ve un kullanacağız. Bir de tabii ki süt kullanacağız. Yarım paket süt kullanıyoruz. Öncelikle yumurtanın sarısını bir tanesini ayıracağız üzerine sürmek için. Yumurtalarımızı kırarak başlıyoruz. Bir tanesini tüm olarak kullanacağım. Diğerinin sarısını ayıracağım. Evet, şöyle biraz karıştırdım. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Sıvı yağımı koyuyorum. Sütümü ilave ediyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tuzumu ilave ediyorum. Şöyle iki çay kaşığı dolusu. Bir paket mayamızı ilave ediyoruz. Ve artık unumuzu ilave edebiliriz. Direkt elimizi daldırmayacağız. Önce zaten unun hepsini koymadım. Birazını koydum. Şimdi böyle bir kaşıkla karıştırıyoruz. Aldığı kadar un ilavesi yapıyoruz. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Böyle yavaş yavaş ilave ederek kıvamını ayarlıyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan hamur olana kadar unu ekledik ve güzelce yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra üzerini streçleyip veya bir kapak örtüp en az yarım saat mayalanmaya bırakacağız. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Evet, bakın bu yumuşaklık yeterli. Artık elime yapışmıyor. Böyle üzerini kapatacağım ve yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Evet, otuz dakika sonunda artık hamurumuzdan şöyle bezeler koparıyoruz. Bu aşamada elimize biraz yapışabilir. O yüzden sıvı yağ, sıvı yağını bir kaseye koyacağız ve elimizi hafif batıracağız. Şöyle elimi biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Bakın böyle yaparsanız daha kolay şekil verebilirsiniz ve elinize yapışmaz. Şöyle yuvarlıyoruz. Sonrasında şöyle elimizle veya buraya koyup böyle de yapabilirsiniz. Bunları böyle inceltiyoruz, rulolar yapıyoruz. Açma şekli vermeden önce böyle rulo yapıyoruz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben karışık şekillerde göstereceğim. Bir tanesini böyle yapacağım. Tabii ki daha büyük parçalarda koparabilirsiniz ama mayalanacağı için zaten şişecek. Biri böyle. Bir diğer yöntemi de size yine göstereceğim. Açma yaparken kullanacağınız bir diğer yöntem de şöyle. Daha yağlı yağlı olmasını istiyorsanız içerisinin. Hamurumu biraz şöyle büyük alacağım. Yine yuvarladık.
Şöyle elinizle bastıra bastıra biraz büyütüyorsunuz. Bu da bir diğer yöntem açma yapmak için. Şöyle evinizde bulunan bir kase margarinden bir parça alıyorsunuz. Şöyle açmanızın içerisine sürüyorsunuz. Daha yağlı olsun isterseniz. Ama daha hafif olmasını istiyorsanız tabii ki sürmezsiniz. Sonrasında yine aynı şekilde böyle kapata kapata rulo haline getiriyoruz. Biraz uzata uzata şöyle elinizde. Zaten hamurumuz çok güzel şekil alıyor. Gördüğünüz gibi yine aynı yöntemi yaptım. Tek farkı içerisine biraz margarin sürdüm. Ve yine aynı şekilde şöyle getirip ucunu içine katlayıp böyle bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde değişik değişik açmalarımı yapacağım. İsterseniz içerisine çekirdeği ayıklanmış zeytin koyabilirsiniz. Zeytin ezmesi sürebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir tane de değişik olarak yapmak istiyorum. Zeytin koyacağım içine. Yine aynı büyüklükte şöyle aldım. İstediğiniz gibi. Elimle açıyorum. Bu sefer hiç yağ sürmeyeceğim. Şöyle zeytin ayıkladım. Ondan koyacağım. Zeytin ezmesi varsa tabii o da güzel olur. Yine aynı rulolar yapacağım şöyle. Kıvıracağım içe doğru. Dikkatli bir şekilde şöyle biraz büyütüyoruz. Ve bunu da yine istediğim şekilde kapatabilirim. Şöyle kapatıyorum. Bir tane daha farklı bir şekilde yapabileceğiniz bir şekil göstermek istiyorum. Tamamen size kalmış. Hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Yine aynı rulo aldım. Şöyle elimle biraz rulo haline getireceğim. Sonrasında da şöyle masada yapıyoruz. Şöyle ortadan kenarlara doğru ince rulo haline getiriyorum. Şimdi bu hale getirdikten sonra şöyle yan yana koyacağım. Şöyle birini diğerinin üzerine doğru şöyle döndüre döndüre kapattım. Sonrasında şu ucu alıp şöyle altına sıkıştırdım. Böyle şekilde de yapabilirsiniz. Evet, açmalarımı şöyle tepsime dizdim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Güzel kızarsınlar diye yumurta sarılarını sürüyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kontrol ederek en az yirmi yirmi beş dakika pişecek. Sonrasında sunum yapacağız. Evet, pratik açmalarımız pişti. Tam yirmi dakikada pişti. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Yumuşacık pofuduk açmalarımız pişti. Bu tarifim hem çok basit hem de çok lezzetli. Şu an çok sıcak.
İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şu an çok sıcak olmasına rağmen bir tanesini kestim. Şöyle bakın, yumuşacık. Hala duman çıkıyor. Yumuşacık, pofuduk açmalarınız oluyor. Hem öyle çok yağlı değil, sağlıklı, hem de yumuşacık. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, çok güzel bir açma oluyor. Tarifimi denerseniz çok sevinirim. Afiyet olsun.